Kalitede öncü, dalında lider Namlı. Namlı'da sarı gelin çayı, mis gibi peyniri, zeytini, turşusu pirinci, Tokat'ın meşhur asma yaprağı, domates biber salçaları, sucuğu, tandırda pişirilen dürümü ve binlerce çeşidiyle kalitede öncü, dalında lider Namlı.
Üçümüz biz namlıyız, peynirde iddialıyız. Üçümüz biz namlıyız, sarı gelin çayımız. Peynirlerde, pirinçlerde, Avrupa'da biz namlıyız. Evinizde, marketlerde, Avrupa'da biz namlıyız. Adı gibi namlı. Namlı varsa alles tamamdır.
Evet sayın seyirciler, çok güzel bir restoranta geldik. Umman'ın Rustag'ında. Lezzeti sizlere sunan ustamız Cemil İçer idaresinde Ramamis Restoran, mis gibi döneri, ızgara çeşitleri, tavuk ızgara, Adana, Urfa, lahmacun, fatayır, pideler, Hatay'ın meşhur soğuk mezeleriyle en güzeli buhari tavuk, soğuk mezeler, e, etli bu buhari tavuk ve de daha neler neler, hepsi ve fazlası Ramamis Restorant'ta ustalar ustası işi bilen Cemil İçer'de. Biraz sonra Cemil İçer'de. Onu göreceğiz. Anlatacak bize. Ekmek yapacak, pide yapacak, çeşitleri sunacak. İçeride her şeyi anlatacak biraz sonra bize. Cemil İçer'de. Cemil İçer soyadı. Yeni gelmiş Katar'dan ve burada o aynı düzeni burada kuracak. İnşallah başarılı olur Cemil abimiz. Çünkü usta bir insan. Her e, uğraş değer verdiğin zaman o değer yerini bulur. O da her şeyi bildiği için buraya, bu güzel yere buhari tavuk ve de eti, etli tavuk getirecek. Biz biraz sonra yiyeceğiz, bakalım nasıl yapmış, nasıl yapacak sevgili Cemil İçer. Evet, Rustak'ta sizin, bizim, hepimizin restorantı Ramamis Restoran.
Ramami, Ramami, Ramami. تعال عند الرمامي. شبع بطنك بالرمامي، رمامي، رمامي، رمامي. عمي Cemil. Cemil burada yepyeni bir restoran açmış ve hakikaten ustaları da güzel. Ta nereden değil mi ne böyle?
أبو يوسف، Egypt. Egypt ام الدنيا والله الحمد لله كله تمام.
خبز.
هذا خبز عربي بنسويه برماميس.
هذا شو هذا
هاي شاورما دجاج من أحلى شاورما في الدنيا، أحلى شاورما بالدنيا، شاورما chicken، تتبيله خاصة، تتبيله رماميس الخاصة.
الله الله. شو معنى هنا؟
هذا رماميس بالرستاق، ولاية الرستاق.
على مستوى تفضل.
أيوه الرستاق. هاي زبايننا الحلوة.
رماميس، رماميس. آه أهلا وسهلا يا أخي، تفضلوا.
أهلا بك، كيف الحال؟ جزاك الله خير.
عجبته هون كويس؟
حلو، ريحته حلوة.
اوه ريحته حلوة مي.
الحمد لله كل شيء تمام.
وفي بالخبز بس كلب. الله أكبر.
صحيح.
ميك رماميس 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 hepsi.
هيك.
Evet Allah.
نعم.
كيف الصحة يا أخي؟
الحمد لله طيب.
Dört tane arkadaş gelmiş. Burada Ramamis'e ee, çok güzel bir döner yemeğe gelmişler efendim. Afiyet bal şeker olsun diyoruz. Efendim kalbi selma min on. Allo haydi.
Getirsinler yiyelim Hataylı güzel gelin. Getirsinler yiyelim Hataylı güzel gelin. Hataylı güzel.
Evet sayın seyirciler, ustamız salatasını yapıyor.
سلطة
E, humusunu yapmış. Çok güzel böyle karışık. Bizim gavur gavur salatası gibi soğanlı.
سلطة تركي متبل، بابا غنوج، سلطة بصل تركي مع المشاوي.
Evet efendim, biraz sonra hepsini bitmiş halde göreceğiz efendim. Fazlasıyla hepsini burada sevgili patronumuz Cemil Baba'nın yanında göreceğiz. Merhaba hey Cemil.
Merhaba hey, teşekkürler.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol, sen nasılsın?
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Efendim Cemil abimiz burada yıllardır kendini ispatlamış. Hemen hemen e, kaç tane dükkan açmışsın burada?
Katar'da değil mi?
Katar'da evet.
Üç tane. Anadolu, Anadolu.
Üç tane. Evet.
Bütün Anadolu'lar ben açtım Katar'da.
Helal olsun. Neler vardı orada?
Ee, Anadolu mutfağı yani ızgara çeşitleri, e, ızgara çeşitleri,
Evet. Evet.
Kebap, Adana, kuşbaşı, şiş tavuk. E, ayrıyeten e, beyti kebap.
Burada da hepsini uygulayacaksın değil mi?
Evet, mezelerimiz, çok güzel tavuk dönerimiz, lezzetine doyum olmayan özel soslu tavuk dönerimiz.
Cemil içer. Evelallah içmez ama.
Ay, ayrıyeten e, çok çok güzel lahmacun ve Türk pideleri.
İçki içmez. Evelallah. Değil mi? İçki içmez.
Türk pidelerimizde lahmacun ve Buhari tavuk.
Evet.
İlk, ilk, ilk defa Oman'a getirdim Buhari.
Onların hepsini yiyor.
Katar'daki Buhari tavuğu Oman'a taşıdım.
Rustak burası efendim.
Evet, Rustak burası efendim.
Lezzeti bizlere sunan sevgili e, Cemil Bey, Cemil İçer. Ramamis Restoran değil mi efendim?
Evet, evet efendim.
Ramamis.
Tamam.
Niye Hatay değil?
Ramamis. Ya öyleydi, değiştireceğim.
Evet.
Şimdilik böyle.
Şimdi bu döneri bir gelelim şöyle bak, kesebilir misin sen?
Tabii tabii.
Hadi bir görelim efendim.
Bir çocuk, iki çocuk, üç
Tavuk döner değil mi bu abi?
Tavuk döner ustam.
çocuk, dört çocuk, beş altı çocuk, yedi sekiz dokuz on on bir çocukla bir takım kurduk.
Oo süper.
Bir Ahmet, bir Mehmet, bir Ali, bir Veli, bir Eray olduk. Bir de Yunus Emre gelince lider şampiyon
Döner tavuğumuz.
Bunu sen mi hazırladın?
Evet.
Bir çocuk, iki çocuk, üç çocuk, dört çocuk, beş altı çocuk, yedi sekiz dokuz on on bir çocukla bir takım kurduk.
Lezzeti güzel canım abicim. Helal olsun sana. Bu peki bu?
Bir Seda, bir Sibel, bir Serap,
Bu et.
Ondan da biraz keselim görelim.
Keselim.
bir de Yunus Emre gelince lider şampiyon olduk. Biri bağlamayı çalar, biri keman.
Allemuni, alleymuni, la min vallah. Evet efendim, görüyorsunuz burada meyvelerin en tazesi, en güzeli. Portakal, kivi, ananas, elma, nar, muz, her şeyin var olduğu güzel bir, güzel bir müessese burası efendim. Canınız istediği zaman size en güzel meyveleri böyle sıkarak vitaminin A'sıyla beraber, A'sıyla beraber böyle oh keyifle içeceksiniz efendim. Nerede? Çok güzel Rustat'taki Ramamis Restorant'ta Cemil İçer. Aslan gibi düzenli bir usta. Ammi Cemil uçar, içer, içer. Evet efendim, Ramamis. Ramamis. Ramamis Grill. Falafel, şavurma, كل شيء بهون، كل شيء ذهب حلو. Çok temiz efendim. Merhaba.
إيه زين خير.
خلص؟
الحمد لله، خلصت الحمد لله.
اوه خلصوا كله.
الحمد لله رب العالمين.
أين الشاي؟ جيبوا له شاي لاخوي.
الحمد لله.
عجب
الحمد لله، الأكل طيب، كل شيء طيب فيه الحمد لله رب العالمين.
كباب، شربوا orange.
كل شيء عصاير ما عصاير، أنا اهم متعود اجي المكان.
هذا من جديد هلا عم جميل فتحه ان شاء الله.
إيه.
آه كل كل الإنسانية هون القيادين بيجوا لهون.
اموره طيبة ان شاء الله. ان شاء الله بإذن الله نتمنى كل الموجودين ان شاء الله يشربوا المكان في ولاية رستاق ان شاء الله.
روستاك روستاك
مكان طيب والأكل طيب والحمد لله رب العالمين.
على دلالك على دلعونا، هوى الشمالي غير لونا. على دلالك على دلعونا، هوى الشمالي غير لونا. ولك على دلالك ليش دلعتيني، شفتيني وسكرا ليش اخدتيني. ولك على دلالك ليش دلعتيني، شفتيني وسكرا ليش اخدتيني. أنا اخدتك غصبا عن ديني، ده روح لا برا ابن الملعونة. على دلعونة وعلى دلعونة، تنجي لا هون لا رماميس. Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz, kimisi döner kesiyor, kimisi ızgaraları yapıyor, kimisi de Cemil Bey Adana yapıyor. Bir görelim bakalım Adana'yı nasıl yapıyor. Efendim Cemil Bey ustamız Adana yapıyor. Döneri yapıyor, çiğ köfteyi yapıyor, ızgaraları yapıyor, her şeyi yapıyor maşallah.
Yapacağız abi, yapacağız. İşimiz bu. Ya boşuna bu yaşa gelmedik. Yani emek sarf ettik.
Evet.
Bu, bu zamana gelmek için sarf et, zaman sarf ettik.
Evet efendim, görüyorsunuz. Şiş kebabı Adana. Adana'ya gidek mi?
Yiyelim.
Şebabını yiyelim, şalvarını giyelim.
Bundan yiyelim. Bundan yiyelim.
Ama buraya Ami Cemil'e gelip Rusta'da bu Ramamis'e gelip Adana'yı yiyelim.
Yiyelim.
Yiyelim, evet.
Yiyelim.
Yiyelim yakayım.
Yiyelim.
Kolay gelsin usta.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Ne düşünüyorsun bu kebap hususunda?
Süper bir şey efendim, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun şimdi burada?
Kebap yapıyorum, karışık ızgara yapıyorum efendim.
Evet. Say bakayım bunları.
Ee, kebap, kuzu şiş, tavuk şiş.
Ne zamandan beri ustasın burada? Yeni.
Burada e, yeniyim, yeniyim.
Yenisin.
Evet efendim.
Ama bu işi biliyorsun.
E tabii yani memlekette yetiştik, öyle geldik.
Hangi memlekette?
İskenderun efendim, Hatay.
Vay, İskenderun, Hatay.
Evet, Hatay.
Güneyin incisi, Roma'sı, Paris'i, güzeller cenneti, bizim İskenderun. Evet.
Ustalığı İskenderun'da öğrenmiş. Helal olsun.
Evet efendim, orada yetiştik.
Adını söyle bakayım.
Ali.
Ali, bizim Ali.
Evet.
Bak bakayım buradan. Bir selam söyle memlekete.
Tüm aileme selamlar olsun. Hataylılara, Türkiye'ye selam olsun efendim.
Ali, Ali, bizim Ali. Ah, Ramamis'te usta Ali. Cemil Bey'le buralarda kebap yapar bizim Ali, Ali. Ustalarımız
Pizzalarımız da var.
süper. Bunları da sen yap.
Evet, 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 evet.
Bunlar ama bir tane görelim nasıl yaptığını.
Hepsi bende, hepsi bende. Yapalım şimdi.
Tamam.
Yapacağız. Hele bunları müşteriye verelim.
Bu da bizim. Oo.
بيتزا خضروات، بيتزا chicken.
Napoloni. Italiano. Evet. Evet.
Şimdi bunları müşteriye verelim. Bir tane daha şimdi yaparız, yaparken görürsünüz.
Tamam Cemil abi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Peki. Hadi müşteriye verelim.
Evet.
Müşteri bekliyor.
Ramamis, Ramamis'te kalite, lezzet Ramamis'te, ustalar Ramamis'te, her şey burada. Ramamis nerede? Rustak'ta. Rustak'ta Marmaris. Evet, Marmaris değil, Ramamis, Ramamis.
Sarılacağım. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Sana hep
Kolay gelsin Cemil Baba.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun şimdi orada?
Türk ekmeği.
Türk ekmeği. Hani pizza yapacaktık?
E, pizza da yaparız.
Evet, Türk ekmeği yapalım önce.
Bir tane de e, peynirli pide yapalım.
Evet abi, yeter.
Bir tane de peynirli pide yapalım.
Onu mecbur yapıyorsun değil mi?
Yok, elden de açılır. Artık makine varken makineden açıyoruz, daha rahat oluyor.
Evet.
doğum günüm bana geldiğin gündü. Gönlümdeki özlem ateşi söndü.
Bu nedir şimdi abi?
Valla Türk ekmeği, Türk ekmeği biraz ufak ama aynen bizim Türk ekmeği özellikle.
Sürdüğün peynir mi?
Yok, sürdüğüm tarlaması ve e, yum, yoğurt bu, yoğurtlan yağ.
Evet.
Yani Türkiye'de sıcak su yapılır, burada da bu yapılıyorsa.
Çok güzel.
Bu da normal bizim akyağı peyniri diyoruz burada. Peynir, akyağı peyniri.
Evet.
Evet. Üzerine zater koyarsan daha güzel bir tat verir.
Zaten.
Zater, zaterli.
Mehmet Yolcu'yu tanıyor musun?
Mehmet Yolcu'yu tanıyoruz. Arkadaşımız.
Buradan selam söyle ona.
Buradan da bir selam söylüyoruz. Ona da hayırlı işler diyoruz.
Sağ ol, o da bir restoran sahibi var.
Evet arkadaşımız.
Helal olsun ona, e, sevgilerimi iletiyorum Mehmet Yolcu'ya.
Evet.
Cemil İçer'den, Ramamis Restoran'tan, Rustak'tan. Değil mi efendim?
Doğrudur.
O şimdi peynirli mi oldu?
O peynirli abi. Biz buran, buranın usulüne göre yapıyoruz. Yani yuvarlak da olur, böyle de olur.
Kat abi onları.
Evet.
Ah şu kadınların adı.
Başka neler yapıyorsun burada?
Abi burada peynirli, zaterli, ıspanak, lebne, yeşil bülbül, lahmacun, mini fatayır, pizza, mini pizza, mini fatayır. En güzelleri burada sunuyoruz inşallah.
Sen hep kendin yapıyorsun.
Evet.
Bana ba, bana bana başkasıyla bana başkasıyla haber gönderme.
Yapıyorum da usta da var yanımda ama ben benim takviye, benim takviye.
Bir gün lütfedip de kendin gel artık. Ben yapıyorum diyorsun. Helal olsun.
E ben yapıyorum.
Helal olsun.
Yani artık bu yaşı aldık. Bizim yapmamız lazım dediğin gibi.
Ulek Meryem Meryem'di.
Şimdi aynı Meryem,
Darararam. Aynı Meryem'e. Meryem Meryem'di.
aynı Meryem.
Aynı Meryem. Ya halli. Aynı Meryem'e. Evet, ekmeğimiz çıkacak. Allah ekmeğe bak. Maşallah. Evet sayın seyirciler, Cemil İçer kardeşimiz hakikaten Katar'da ustaca çok güzel işletmelerde e, yetiştirmiş ustalarını ve orada bırakmış, buraya gelmiş şimdi. Nereye gelmiş? Tabii ki Rustak, Rustak diye bir güzel bir yer Umman'da. Bu Umman'daki Rustat'taki mekanının adı Ramamis Restoran. İnşallah burada çok güzel e, şeyler sunacak. Yemekler, içecekler ve ustaca yapılmış tavukları göreceğiz. Her şeyi göreceğiz. Bize anlatacak, bakalım neler yapacak bu Rustat'ta, Ramamis'te sevgili Cemil İçer. Merhaba.
Merhaba.
Önce hayırlı olsun abi mekan.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kaçıncı gün bu?
Abi bir on gün oldu galiba. on gün oldu ben buraya geleli.
Düzeni kurmaya çalışıyorum çünkü Türkler varmış gitmiş. Şimdi iki tane Mısırlı, iki tane Bangladeşli var çalışıyor. Açmıyorlardı sadece ikiden sonra. O da kendilerine göre çalışıyorlar. Tabii e, Türk deyince daha fazla seviyorlar.
Evet.
Ben beş gün yokladım. Beş günden sonra pilav çıkarmaya başladım. Bizim buhari tavuk, et tavuk gitmeye başladı. Buhari tavuk. Bu yani bilinmiş, evet.
Evet. Buhari tavuk.
Tadan tadı çok güzel. Burada kepse ve mendi diyorlar. Biz Katar'da Buhari diyoruz. Aynı taktiği uyguluyoruz.
Bu hummus.
Tabii ki bu hummus, bu karışık meze. Yani fazla bir çeşit değil ama var. Hep her şey var. Hummus, mütebbel, fettuş, abuganuç. Bu da e, bu ızgaramız.
Bu
Bizim Türk Anadolu mutfağı bayağı güzel ızgaramız.
gavur salatası mı?
Bu fettuş. E, pardon, tebbule, özür dilerim.
Fettuş. Tabule, tabule.
Bu tebbule diyorlar. Burada Araplar da gidiyor.
Bu, bu
Fettuş bu. Bu mütebbel. Bizim bayağı kendi mütebbelimiz.
masa salatası.
Patlıcan yoğurtlama. Bu bizim Türkiye'de bir hassa Hatay'da özellikle e, kebaplarda, Adana'da yenilecek. Bu dürümlerde bir hassa. Adana'da dürümde bunu biz koyuyoruz. E, salça sürüyoruz.
Yanına.
Ha, salça sürüyoruz, bunu koyuyoruz, sarıyoruz.
O bir fettuş.
Bu, te, bu fettuş.
<laughs> Yani
Evet, fettuş. Bunlar da yenilerden böyle bir tatlı, e, çikolata, kester gibi yapmaya başladım. Burada pide çıkaracağız. Türk pidesi. Ben acele yaptım biraz fazla ama bu da peynir.
çok güzel. Çok güzel.
Şimdi burada yapmıyorlar. Ben de şaşırdım. Sadece mozzarella peynir var.
Evet.
Bir de e, erimiş erimiş peynir kavanozdaki.
Sen biliyorsun buranın tadını Katar'dan daha iyi burası yapılıyor değil mi?
Ha.
Burada.
Abi yok, yap, onu yapmıyorlar, bilmiyorlar. Şimdi bizim bu akavi peyniri çok güzel. Peynir olarak.
Ama Hatay peyniri gibi.
Aynen.
Diğer o.
Yani şimdi biz artık bu Fatayır'dan muaccenet diyoruz gene de. Biz bunları e, Fatayır hepsini çıkaracağız. Yani çeşit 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 çeşit. Buyurun, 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 buyurun. Karışık kilo kebabımız da geldi. Yani biz fatayırları yapmaya çalışacağız hepsini. Türk ekmeğini de.
Usta da güzel maşallah. Ha.
Tabii ki ustamız güzel. Eline sağlık usta. Bu da buraya göre karışık oluyor.
Adana.
Evet. Evet. Adana, köfte tavuk, kuşbaşı, şiş tavuk. Ha, şiş tavuk da gözüksün. Aynen altı rengi bizim oradaki gibi. Bu da şiş tavuk dediği gibi.
Buyurun şiş tavuk, nar rengi, Adana zaten normal pişmiş. Yanında soğan salatası. Ee, burada bunlara harayız diyorlar.
Helal olsun sana.
E, harus yok. Nerede harus?
Vallahi billahi.
Nerede evlendiği?
Aruz çok ya, yeter ki istesen. Şuraya bak. Vay.
Harayız.
Vay vay vay. O ne peki, o paket? Paket mi o?
Salata Türkiye.
Paket mi o?
هذا بيطلع هذا بيطلع مع البي... اللي بياخذ هيك صحن بيطلع معه سلطة خضراء.
Evet.
Yeşil salata mı hepsi? كلها سلطة خضراء؟
حمص متبل، حمص متبل،
ها صح.
Efendim?
حمص متبل، سلطة خضراء، اي سلطة خضراء، بصل. آه هذا take away.
عم نبيع سفري مع الصحن هكا بيطلع حمص متبل وسلطة خضراء. نعم نعم.
Başka son olarak bir diyeceğim var mı bu güzel Ruhsat kardeşlerimize?
Başkası başka olarak diyeceğim, ben Ruhsat'a geldim. İnşallah ben umduğumu bulurum. Ve ben elimden geleni yapacağım. Yani marifetimin hepsini sunmaya çalışacağım ki yani buradakilerde hani verdiğim lezzet ben inanıyorum ki çok güzel. Çok iyi biliyorum.
Her şeyi güzel yapıyorsun.
Ha inşallah inşallah.
Helal olsun. Çünkü bilen bir usta Cemil abi yıllardır bu işi yapıyor.
Evet inşallah buradaki evet buradaki insanları da tanıtırım.
Bilerek.
Şimdi benim sadece on gün beni bekleyin diyorum. on gün. Niye? Yeni ustalarım geliyor. Bir de paket servis koyacağım. Tavsiye diyorlar. Burada paket servis koyacağım. Ustalar evet araba servisi paket.
Araba servis var zaten.
Bir de yeni menü yapıyorum şimdi. Özellikle yeni menü. yedide yedi buçukta açacağım.
Evet.
yedi yedi buçuk. Gece on bir veya on iki. Hani burada on birden sonra ayak kesiliyor. Bes on ikiye kadar olabilir.
Ne güzel.
Ha yedi buçuk açacağım kahvaltı öğleye kadar. on on birden sonra buhari ızgara sabahleyin kahvaltımız var.
Buhari ızgara bu efendim.
Evet buhari ızgara bir de şey de var yanında.
Pilavla beraber.
Et, et de olabilir, balık da olabilir.
Tini havaşu ve havaşu şalin min arak şırip tavaşu ulek tini havaşu ve havaşu şalin min arak şırip tavaşu.
Havaşo, havaşo. Havaşo, havaşo, havaşo. من العراق havaşo.
Son olarak bir diyeceğim var mı halkımıza?
Son olarak diyeceğim elinize sağlık, teşekkür ederiz size.
Buradaki.
Buranın halkına da her, herkesi beklerim, gelsinler, tatsınlar.
Gelsinler, tatsınlar.
Yeni menümüzü, yeni her şeyimizi diyorum. Sabah kahvaltı da var. Hepsi yani saymaya gerek yok galiba. Yumurta çeşitleri, göz möz filan, şakşuka, ne bileyim e, ciğer miyer Türkçeyle, e, falafel, e, mel, e, melak evet orada.
Melek.
Burada da ciğer diyorlar. Humus, ne bileyim et sota, tavuk sota, her şey yani.
Ve ayrıca üç tane büyük ekranı var bu güzel müessesenin.
Evet.
Maçlar burada, spor.
Ha, onu söylemeyi unuttum.
Evet.
Maç var. Burada spor dışarıda da, dışarıda da çok büyük.
Burada meyvelerimiz var, içeceklerimiz var, kolalarımız var, muzlarımız var, hepsi burada.
Evet. Asir yerimiz var.
Köftesi.
Allah ne güzeldir mehşesi.
Spor, koca koca ekran. Merhaba. كيفك؟ كويس هون كباب؟
أيوه تمام.
أيوه تمام.
مرة حلوة مرة.
تمام. Evet efendim, işte Ramamis.
Kalitede öncü, dalında lider namlı. Namlı'da sarı gelin çayı, mis gibi peyniri, zeytini, turşusu pirinci, Tokat'ın meşhur asma yaprağı, domates biber salçaları, sucuğu, tandırda pişirilen dürümü ve binlerce çeşidiyle kalitede öncü, dalında lider namlı.
Üçümüz biz namlıyız, peynirde iddialıyız. Üçümüz biz namlıyız,
Sarı gelin çayımız.
Peynirlerde, pirinçlerde,
Avrupa'da
biz namlıyız.
Evinizde,
marketlerde, Avrupa'da
biz namlıyız. Adı gibi namlı.
Namlı varsa ales tamamdır.